Evet, bu videomuzda arabanın tekerlek bölümünü yapacağız. Kaportasını. Hemen üstünü yapacağız yani. Sadece e, şu bölümü çizeceğim. Daha basit olsun diye. Normalde kesiti arkadan devam ettirebilirim. Ama biz e, işlemi hızlandıralım. Hemen Editable Poly'ye çevirelim bir tane box'ı. Bunu Editable Poly'ye çevirelim. Şu noktalara ihtiyacımız yok. Delete dedim. Daha sonra küçük bölümü küçük bölümün kesitini hazırlıyorum. Böyle e, ufak bölümleri de çalışabilirsiniz tek olarak. Yine buranın kesitini hazırlayacağım. Çizgi aracını seçtim. Önce arabanın bir fotoğrafına bakalım. Burada e, dikkat ederseniz kapı bölümleri içeriye doğru. Diğer arabalardan biraz daha farklı, daha zor yani. E, kesit olarak iki, dört, altı, sekiz. Şu an yapacağımız kesitte sekiz tane çizgi olacak. iki tane de eğim çizgisi ekleyeceğiz. sekiz tane çizginin ikisi var. Yani altı tane daha connect komutuna altı çizgi daha ekleyelim. Şimdi bunları yerlerine götürüyoruz. Kesitteki yerlerine götürüyoruz. Bu şekilde hızlı hızlı üstteki çizgiyi de alttaki yerine götürelim. Buraları atlayabilirsiniz eğer iyi biliyorsanız. Kesitleri hazırladık. Şimdi biraz daha yakınlaştıralım. Burada bir de üçgen vardı. Ne yapabiliyorduk? Çizgiyi devam ettirebildiğimiz için üst tarafı yine shift, e, shift'e basarak yüzeyi kopyalayarak devam edebilirim. O yüzden üst tarafı o kadar düşünmeyin. Alt tarafı yaparsanız zaten direkt olarak üst tarafta oluşacaktır. Yine connect demeden önce buraya iki tane çizgi ekleyeceğiz. Buradaki çizgiler de içeride olacak. Çünkü kaporta içeriye doğru. Üstteki noktaları yerine getiriyorum. Bunlar da içeride olacak. Şu şekilde. Şu çizginin devamı olduğunu düşünüyorum. Çünkü göremiyoruz çizgiyi. Yine buradaki bölüm de arabanın şurası, iç kısmı. Bu çiz noktayı da içeriye doğru itiyorum. Şu şekilde iyice buradaki bölümle aynı seviyeye getiriyorum. Şuradaki noktayı baz aldım. Alt taraflar düz olacak. Araya yine işleme yapabiliriz. Çizgi aracına geçiyorum. Çizgi aracına geçmeden önce son rötuşlarınızı yapabilirsiniz. Şu şekilde noktaları işte kaydırabilirsiniz. Tabi o zaman şu bölüme denk gelecek. O yüzden biraz daha yakınlaştıralım. Buna dikkat edin. Veya hiç dokunmayalım. Direkt olarak çizime geçelim. Çizgi aracını seçtim. En dış çizgiyi seçiyorum. Daha sonradan buraları düzeltebiliriz çünkü. Alta basarak kesitimizi alalım.
Alta basarak kesitimizi alıyoruz. Ve sanki orada bir e, boşluk yokmuş gibi kesiti kopyalayarak devam ettireceğim. Shift'e basıyorum. İlk kopyamı aldım. altı veya yedi bölümde geçeceğim burayı. altı veya yedi bölümde geçeceğim. Şu şekilde çizginin üzerinden devam ediyoruz. Bir kopya daha alalım fazla uzaklaşmadan. Bir kopya daha. İçeriye doğru olacak. Evet, şu bölümleri biraz daha dikkatli çalışın. Çizgi içeriye doğru eğim yapıyor. Bu eğimi verebilirsek eğer güzel olacak. Veremezsek e, hatalı çalışmış olacağız. Şu bölüm uymuyor. Aşağıdaki arkadaki çizgiyle. Biraz daha geri alabilirim bunları, buraları. Şurayı uydurmaya çalışıyorum şu an. Evet, devam edelim. Shift'e basarak. Arkadaki çizgiyi göremiyorsak şöyle bir şey de yapabiliriz. Nesne üzerine sağ klik yapıyorum. Object Properties'ten Visibility değerini düşürüyorum. Mesela dört yapalım. sıfır virgül dört. Böylece e, çizgi nerede olduğunu görebiliriz. Şu şekilde kaç etti? bir, iki, üç, dört, beş. Son birkaç bölüm daha yapalım. Ara mesafeler esasında eşit olursa daha iyi olacaktır sizin için. Evet, hızlıca kesitimizi oluşturduk. Şu an işlemimiz tamam. Şu son bölümleri de ayarlayalım. Şu eğimi vermeyi unuttuk. Buradaki çizgiye göre eğimimizi veriyoruz. Burada e, hiç boşluk yokmuş gibi çalıştık. İşlem bitti. Şimdi çizgi aracına geçiyorum. Çizgi aracına geçtim. Bütün çizgileri seçtim. Burada uygulayacağım araç cut. Cut aracını kullanacağım. Cut aracına geçiyorum. Ve bu çizgilerin üzerinden bu çizgilerin üzerinden geçecek şekilde alt kısımları kesiyorum cut aracıyla. Mesela şurada bir çizgimiz var. Cut aracına bastım. Bakın çizginin üzerindeyim. Buradaki yerine getiriyorum. Burası tesadüfen denk gelmiş ama iyi olmuş. Burası e, gayet güzel olur bu şekilde denk gelirse. Çizerken bunlara dikkat edin. Ve cut aracıyla devam ediyorum. Pan yaptığınız zaman çıkabilir. Büyük ekran yapalım. Cut çizgi aracındayken cut bölümünü aktif hale getirdim. Şimdi alttaki çizgileri baz alarak bakın nokta olduğu zaman şu şekilde olacak ikonumuz. Sol kliğe basarak kesim işlemine devam edebilirsiniz. Çizgilerin üzerine geldiğiniz zaman şu ikon olacak. Bu sayede Çizgilerin üzerinden geçebiliriz. Yine noktayı yakaladık. Evet, böyle gayet basit bir şekilde pan yaptığınız zaman sorun etmeyin. Tekrar noktadan devam edebiliyoruz çünkü. Ve mesela arada tek düz bir çizgide çekebilirsiniz. Bütün bu ara e, çizgileri kesecektir. Sağ klik işlem tamam demek. Şimdi diğer çizgimizi çizmeye başlayalım. Onu da buradan başlayacağız. Çünkü en yakın çizgi burası. Burayı da devam ettiriyoruz. Şu şekilde. Evet, şöyle bir yer varsa, şöyle çok kesişen bir yer varsa üstünden geçirmeyin. Yine çizginin üzeri, noktanın üzerinden geçirin. Sonradan bunu birazcık yukarıya alabilirsiniz. Diğer türlü yaptığınızda burada üç dört tane nokta oluyor. O yüzden işlem güzel olmayacaktır. Yine aynı şekilde denk geldi. Gördüğünüz gibi yine orta kısmına bırakıyorum. Fazla nokta oluşmasın diye. Ve e, son kısım geçmişiz. Şuradaydı son kısım. Yine bakın buradaki çizgiyi de ortadan başlatıyorum. Çünkü move yapabiliriz. E, şurada çizginin şu ikili çizgiye ihtiyacım var. Bunu da alttan devam edeceğim. Yani şöyle devam edeceğim. Daha sonra bunları yukarıya alacağım. Bu tarz işlemler yapabilirsiniz. Cut aracını kullanmak çok zevklidir. Yani normalde bu bir saat sürecekse on beş dakikada bu kaportayı çıkarabilirsiniz direkt olarak. Şu an devam edemiyoruz. Evet. Noktadan başlayalım. Çizgiyi şuradan gelelim. Bakalım ne olacak. Evet, işlemimiz tamam. Çizgilerin üzerinden geçtim. Cut aracıyla poligona geçiyoruz. Ve istemediğimiz yüzeyleri yine e, move işaretine tak, e, tıkladım. Cut aracını kapatmış olmanız lazım mutlaka. Unutmayın. Bakalım. Evet, cut aracını kapatmışız. Poligon aracına geçiyorum. Yüzeyleri sileceğiz şimdi. Yüzeyleri seçip delete diyorum. Gayet basit. Bunları yaparsınız. Sonra noktaların zaten yerlerini değiştirmeyi biliyorsunuz. Bu şekilde seçtikten sonra işlemimiz tamam. Şimdi noktaların yerlerini değiştirebiliriz. Seçtiğimiz, çizdiğimiz çizgilere geliyorum. Seçtim. Loop diyorum. Loop dediğimde bütün ona bütün e, bağlı olan çizgileri seçecektir. Alt komutuyla şuraları çıkarıyorum. Çünkü buralar öndeydi kesitime göre. Hemen e, top left ekranına geçiyorum.
Left ekranda daha iyi gözükecektir. Şu çizgi fazla. Bunu çıkarabiliriz. Şu çizgiye ihtiyacımız yok. Gördüğünüz gibi şuradaki eğim çizgisini seçmiyorum. Çünkü bunu seçersem dışarıya taşacaktır. Orayı çıkardığım zaman şu şekilde aynı seviyeye getiriyorum. Alt diğer çizgiyi seçelim. Yine e, öncelikle şu görünür daha görünür bir şekilde getirelim. Visibility'sini arttırıyorum. bir diyelim. Çizgi aracına geçtim. Şimdi arkadaki çizgiyi seçiyorum. Çünkü e, buradaki kesite göre şu iki çizgi aynı seviyede. Biz bu iki çizgiyi aynı seviyede çizdik. Diğer üçüncü çizgi arkada olan, bakın şurada üst çizgilere yakın olan çizgi arkada. Şu iki çizgiyi öne çekeceğiz. Bu kadar basit. Geliyorum ve o iki çizgiyi öne çekeceğim. Loop diyorum tekrar. Ona bağlı olan çizgileri seçmesi lazım. Seçmiyorsa <laughs> mecburen e, kendimiz uğraşacağız. Şu şekilde alt tuşuna basarak e, seçmiyorsa yandınız. Çünkü tek tek uğraşmanız lazım. Alt tuşuna basarak diğer çizgileri çıkarıyorum. Deneyelim. Loop şimdi çalıştı. Ve bunu da yine öne çekiyorum. Bu şekilde. Öne çekerken yine üstteki yerine bakalım. Biraz daha önde olacak bakın. Alttaki çizgiyi seçip tekrar loop diyelim. Yine alta basıp şu alt kısımları çıkarıyorum. Bu da biraz daha önde olacak. Diğeriyle aynı seviyede olması lazım. Daha sonra e, şurada yine hata yaptık. Burayı tutmamamız gerekiyordu. kontrol Z ile geri gelelim. Evet, daha sonra e, nokta aracıyla tek tek bu noktaların yerlerini değiştireceğiz. Şimdi bir bakalım nasıl olmuş. E, biraz hatalı. Çünkü yanlış çektik herhalde noktaları. Yo, doğru. Sadece yerlerini değiştirmemiz gerekiyor. Mesh Smooth atadığımız zaman işlemimiz tamam. bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi buradaki eğimi verdik. Şuraya bakalım. Şurada birazcık e, hatalar var ama buralar düzelir. Sorun etmeyin. Yeter ki şu kısım doğru olsun. Şu kısım doğru olsun. Çünkü arabanın en e, tanımlayıcı özelliği de orası. Şuradaki kısım. Burada iki üç tane çizgi vardı. Şimdi diğer noktaları yerlerine çekerek işlemimizi tamamlayabiliriz. Bu kadar basit. Üzerinden çizin ve cut aracıyla daha sonra noktaları çizgilerin olduğu yerlere getirin. Bu şekilde. Noktaları çizgilerin olduğu yerlere getiriyorum.
Hatalar olan yerlere bakalım. Şurada bir hata var. Arkada kalmış. Bu noktaları öne çekiyorum. Şu noktaları tekrar. Burada karıştırabilirsiniz ama işlem bittiği için bu kadar rahat. Bütün araçlarda bu işlemi kullanabilirsiniz. İstediğiniz sonucu alırsınız. Buradaki noktaları işte e, yakınlaştırabilirsiniz şu şekilde biraz daha. Veya uzaklaştırabilirsiniz. İşte burada keskin hat istiyorsanız bir kopya daha yapın. Bunda buradaki çizgilerin hepsini seçip arkaya doğru kopyaladığınızda keskin bir hat olacaktır. Üste doğru devam etmek istiyorsanız neydi? Buradaki noktaları önce yerlerine çekelim. Biz burada biraz hata yapmıştık. Şu noktalarda hata yapmıştık. Hata yaptığınız noktaları unutmayın. Evet. Şu, zaten şu çizgiler e, sarı olursa, sarı olursa tam sarı olarak görürseniz daha doğru bir çalışma oluyor. Yani buradaki çizgiler gözükürse sarı olarak daha doğru bir çalışma oluyor. Birbirine yakın olan çizgilerde ekstra iki çizgi atın. Hani keskin bir kaportaysa orada iki çizgi var demektir. Bu kadar basit. Buraları yapmak. Daha sonra üst kısma devam etmek isterseniz ya yandaki işte kesitten de gelip buraları yapabilirdiniz. Ya da daha sonradan bu çizgileri seçip tekrar loop diyelim. Shift'e basarak yukarıya doğru devam ettirebilirsiniz. Tabi burada da ne yapacaksınız? Noktaları yerlerine götürmeniz gerekiyor. Tek tek bütün noktaları yerlerine götürüyorum. Kesiti çizin. Daha sonraki noktaları da bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Şunları da yerlerine götürelim. Biraz hızlı oldu ama umarım anlamışsınızdır. Şu şekilde biraz şurada dört tane nokta olsaydı daha iyi olurdu. Çift geçseydik buraları, şu ki, e, yumuşak hatlar biraz güzel durmuyor burası için. Çünkü burada keskin bir hat var. Yine çizgiyi seçip buraya mesela iki e, bir tane daha kopyalayabiliriz tam üstüne. Biraz daha keskin olsun. Tabi burada çift çizgi olsaydı daha iyi olacaktı. Ve işlemimiz tamam. Bu şekilde e, süre kısıtlı olduğu için bırakıyorum ben e, işlemi. Daha sonra yine noktaları yerlerine işte oynayarak devam edebilirsiniz. İstediğiniz yerden devam edin. Mesela buradaki bölüm yapmak istiyorsanız şu çizgiyi seçip daha sonra da Buradan devam edebilirsiniz yukarıya doğru. Hiçbir e, problem, yani hiçbir sorun teşkil etmez. Kesiti doğru yaptığınız sürece, kesiti doğru çalıştığınız sürece kat aracını kullanarak ya da istediğiniz çizgiden devam ederek arabayı modelleyebilirsiniz. Şimdi diğer videomuza geçebiliriz.